Daha dün yanımda mışıl mışıl denizin kenarında koşan anaokulu, ilkokulu, ortaokul, lise, üniversite derken şimdi kendi ailesini kurup kendi yaşam tarzında ona mutluluk, başarı diliyorum.
Sevgili Eda, sevgili Engin, yeni bir hayata başlangıç yapıyorsunuz. Ömrünüzde uzun bir ömür olacak. Birbirinizi kırmadan, birbirinizi üzmeden, birbirinize destek olarak mutlu, mesut, istediğiniz gibi bir ömür yaşarsınız inşallah. Biz olduğumuz müddetçe desteğiniziz. Mutluluklar diliyorum.
İki oğlum, bir kızım vardı. Ve şu anda üç kızım, iki oğlum var.
Eda bizim göz bebeğimiz. Tuttuğunu koparır, çalışkan, azimli, hırslı bir yavrumdur. Her iki evladımızı da çok seviyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Engin'le beraber sizlere bir ömür boyu sağlık, mutluluk, başarı dolu günler diliyorum.
Hepsi canlarım. Çok mutluyum. Hepsini çok seviyorum. Allah'ım hepsine sağlık versin. Benim ömrümün hepsini onlara versin.
Canım kardeşim, e, yıllarca bize çok eziyet ettin, özellikle bana. Abi yok işte onu istiyorum, abi bunu istiyorum, evin hırçın çocuğu oldun. Yeni hayatında inşallah sağlıklı, mutlu, sevgi dolu bir hayatınız olur. Birbirinizi çok seversiniz. Ömür boyu mutlu olmanızı diliyorum. Her türlü yanında arkandayız. Ne zaman istersen kafanı döndüğünde arkanda beni göreceksin.
Engin Bey, kapı açılmıyor. Açılmıyor ya, vallahi açılmıyor.
Canım abim, canım ablam, ikinizi de çok seviyorum. İkinizi de yanaklarınızdan öpüyorum. Bir ömür mutluluklar diliyorum.
Bu mutlu gününüzde yanınızda olduğumuz için çok şanslıyız, çok mutluyuz. İyi ki varsınız.
Ömür boyu mutlu olun inşallah.
Evet, çok mutlu olun. Hep bizimle olun. Sizi çok seviyoruz. Çok çok eğlenin. Uzun yıllar beraberiz inşallah.
Biz sizin her zaman arkanızdayız. Bunu da hiç unutmayın.
Here we go, here we go. It's about time that we set it off. Here we go, here we go. Red lights, I could never stop. A dreamer with the fever to be great was all I ever want, was all I ever wanted. A fighter with the fever for the fame was all I ever want, was all I
Sayın Eda Eroğlu, hiçbir baskı ve etki altında kalmadan kendi özgür iradenle, iyi günde kötü günde Engin Murat Erdem'i eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Evet.
To be great was all I ever want, was all I ever wanted. A fighter with the fever for the fame was all I ever want, was all I ever wanted. Got me singing like bang, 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 bang. This fire's a weapon. Bang, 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 bang. Won't stop till we're legends. Won't stop till we're legends. Won't stop till we're legends. Blood, sweat, I'll break my bones till all my scars bleed golden. My name's forever known. Whoa, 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 whoa. Blood, sweat, I'll break my bones till all my scars bleed golden. My name's forever known. Bang, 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 bang. This fire's a weapon. Bang, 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 bang. Won't stop till we're legends. Bang, bang, won't stop till we're legends. Won't stop till we're legends.